İstanbul yoluna çıkmadan önceki son Shell istasyonu. Göksu Eryaman Kavşağı'nda modern hizmet anlayışının en yeni durağı. Burası sadece bir yakıt istasyonu değil. Yola çıkmadan önce ihtiyaç duyduğunuz her şey bir arada. Shell kalitesiyle güvenli yakıt, hisli servis, güler yüzlü ekip. Market, kahve, fast food alanları, dinlenme bölümleri, tüm detaylar konforunuz için düşünüldü. Lezzetli bir molaya kim hayır diyebilir? İster kahvenizi alın, ister sıcak bir atıştırmalıkla enerjinizi tazeleyin. Shell Göksu Eryaman. Modern mimarisi, geniş park alanı ve farklı hizmet noktalarına sahip. Yola çıkmadan önceki son durağınız Shell Göksu Eryaman. Yolun her anında gücünü güvenden alan bir enerji. Nesce Shell. Enerjinizi alın, yolunuz açık olsun.